Evet efendim, merhaba. Ben Amca Bey. Bugün 27 Kasım 1996 Çarşamba. Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir der bizim atasözlerimizden birisi. Evet, yarının ne olacağını bugünlere bakıp bir kanaate varabilirsiniz. Hiç kimse yaptığının ve de söylediğinin nereye vardığını bir türlü hesaplayamıyor. Günlerdir bir yığın olay yaşıyoruz. Birisi çıkıyor, bütün bunlar fasa fiso diye biliyor. Bir başkası çıkıyor, yeni yeni kahramanlık, vatanseverlik kavramları oluşturuyor. Yarının ne getireceğinden habersiz, ilahi adaletten bahsediyor. Düne kadar bilmezlikten geldiği olayları bugün kendine göre veciz kelimelerle allayıp pullayıp bize yutturmaya çalışıyor. Ne diyelim? Evet, ne diyelim? Belki de dilimizin ucundan şu sözler dökülüverir. Şecaat arz ederken merdi Kıpti sirkatini söylermiş. Evet, herkes pürüpak, kabahati allamışlar, pullamışlar ama yine de kimse almamış. Bütün bu olup bitenlere nedir? Akıl erdirenlere aşk olsun. Efendim, dünkü Yeni Yüzyılda bir yazı vardı. Şöyle yazmış Sayın Kürşat Başar. Kış güneşinin hala sabahları pırıl pırıl parladığı İstanbul günlerinde deniz kıyısında yürürken lise ve üniversite yıllarımı, kavga günlerimi, baskı yıllarımı hatırlıyorum diyor Sayın Kürşat Başar ve devam ediyor. Garip bir biçimde bakış açıları değişmiyor. Daha güzel bir ülkede yaşamak için, daha iyi yaşamak için hep birilerini öldürmemiz gerektiğine inanıyoruz. Dünyanın bütün gerçek faşistleri birleşsin desek hepsini farklı sloganlarla bir arada bulabiliriz. Biz hala katili linç edersek kimsenin artık katil olmayacağına inanıyoruz. Binlerce yıl boyunca böyle bir cezanın hiçbir şeye yaramadığını görerek kurulan hukuk düzenini algılamaktan çok uzağız. Nerede kaldı ki onu yaşamayı ve geliştirmeyi başaralım. Bir ülke düşmanı komünistleri öldürerek vatanı kurtaracağız. Dinsizleri öldürerek şeriat getireceğiz. Polisleri vurarak devrim yapacağız. Şu ülkede konuşulanlara bakın. Ülkeyi kurtarmaya soyunanlara bakın.
Birkaç yandaş daha kazanmak için inançlarının en derin günahı olmasına karşın fitne yaratmaya uğraşanlar, yalancılar, suçlular, hayatında işe yarar tek bir üretimde bulunmamış asalaklar. İşte bizim çağdaş uygarlık düzeyimiz. Birileri iktidarda kalacak, birileri kirli işlerini kapatacak, birileri kendine göre düşmanları ortadan kaldıracak diye kullanılmış bir sürü işsiz güçsüz genç. Artık iyice ortaya çıkıyor ki bu cinayetler, bu katliamlar söylendiği gibi dış mihrakların işi falan değil. Aksine suçlular aramızda. Üstelik ellerini kollarını sallayarak gezip tozuyorlar. Kirli işleri ortaya çıktıkça o işlerde kullanılanlar bile neredesiniz, bizi neden şimdi tanımıyorsunuz diye isyan ediyorlar. Hiç görülmemiş bir biçimde mafyayla, yani bir ülkenin ilini kemiğini sömürerek para kazanan insanlarla vatan kurtarma ideolojisini bir araya getiriyorlar. İşsizler ordusu büyüdükçe büyüyor, özelleştirmeler bekliyor, cehalet önümüzü görmemizi engelleyen bir sis perdesi gibi gitgide alçalıyor. İyi bir doktor, iyi bir öğretmen, iyi bir iş adamı, iyi bir işçi olmanın bir ülkeye yararlı olmak için birini öldürmekten, iyi bir katil olmaktan daha önemli olduğunu nasıl anlatmalıyız bilemiyorum diyor. Evet efendim. Ve Sayın Rauf Taner bütün bu cambazlıkları şöyle kaleme almış bugünkü yazısında. Anlayamadıklarımız var. Bir kere şu susurluk. Herkes birbirine bağırıp çağırıyor. Kimin neyle suçlandığı belli değil. Sadece devlet diye bir kavram sakız olmuş çiğneniyor. Anladık, devlet. Tamam da kim getirmiş bu hale? 100 günde Erbakan mı? 700 günde Çiller mi? 500 günde Demirel mi? 3000 günde ANAP mı? Yoksa hepsi birden mi? Anlaşılmıyor, anlaşılamıyor. Farkındaysanız televizyonların en kurt programcıları bile hayretler içerisindeler. Çünkü sorduklarının cevabını alamıyorlar. Yani siz şunu mu demek istiyorsunuz? Boşuna sual. Benim oğlum bina okur, döner döner yine okur. Devlet çetesi. Yahu anladık ama ne zamandan beri, nerede, kiminle, nasıl ve niçin? Bunlar yok. Herkes geveliyor. Macaristan meselesi de öyle. Biz şimdi neyi öğrenmek istiyoruz? Oraya niye gittiğini mi? O otelde niye kaldığını mı? Dışişlerine niye haber vermediğini mi? Niye saldırıya uğradığını mı? Kimin saldırdığını mı? Olayın niçin saklanmak istendiğini mi? Hepsini öğrendik diyelim. Neyi çözmüş olacağız?
Fakat hayır. Madem sen bana Susurluk'ta bir sürü sual sordun, öyleyse al benden de sana misilleme. Söyle bakalım, kiminle randevun vardı, ne konuştun, kıskıvrak kıskıvrak yakalanan saldırganların kaçmasını niçin sağladın? Hayır öyle değil, anlatayım diyemiyorsunuz. Sus, sadece cevap ver. Niye Prag'da değil de Peşte'de? Nedir bu şaşırtmaca? Peki kimi şaşırtmış oldun da sanki saldırıdan kurtuldun? Zehir hafiyelik yapmak isterseniz çok rencide edici sualler de sorabilirsiniz. Ama bizim ömrümüz böyle mi geçecek? Enflasyon olmuş %80, yerde binlerce ölü, hala o dedi, bu dedi. İllallah. Bizde her skandalın eğer sahiden skandalsa ömrü belediye yasağı gibi 15 gün sürer. Çünkü yeni bir skandal eskisini örter. Susurluk belki seçimleri unutturdu. Yani kullanmaya vakit kalmadı. Şimdi Budapeşte Susurluk'un havasını boşaltıyor. Yarın öbür gün yeni bir bomba şu tatsız Budapeşte hatırasını silip atacak. Velhasıl zavallı medya, cambaza bak cambaza misali bunlarla avunurken bir de görecek ki basın <laughs> kanunu diye bir çocuğu olmuş. Allah şimdiden anasına babasına bağışlasın diyor Sayın Rauf Tamer. Evet, sözümü küçük bir fıkrayla bitiriyorum efendim. Temel arabasını park ederken öndekine kötü bir şekilde çarpmış. Etraftan toplananların önünde bir kart yazıp cam sileceğin altına koymuş. Kartta şöyle yazıyormuş efendim. Vitesleri karıştırdım, arkamdan arabanıza çarptım. Olaya şahit olanlar size kart yazdığımı görünce adımı ve adresimi yazdığımı sandılar ve beni tebrik ettiler. Ben o kadar enayi miyim? Şen ve esen kalın efendim.